Arkadaşlar, bugün sizlerle tahmin edin ne oynuyoruz? Bus Simülatör. Bugün sizlerle Bus Simülatör oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle görüntümü ayarlayayım, okey. Başlıyoruz. Bir dakika. Evet, yağmurlu bir yolculuk. Başladık. Bas lan. Deftis. Şimdi şöyle arkadaşlar. Şöyle reftes alalım. Bu oyunu oynamak istiyorsanız evet öneririm. Güzel bir oyun. Çekil amına koyayım. Ay, tövbe tövbe. Arkadaşlar çekilmiyorlar, sinirim bozuluyor ya. Lan bir çek. Arkadaşlar. Geri geri giriş yapıyoruz da bir dakika şu vitesi bir D'ye alayım. Heh, şimdi R. Heh, şöyle. Şöyle arkadaşlar giriş yapayım şuraya. <coughs> Arkadaşlar buradan da yola giriş yapacağız sanırım. Buradan dönüş mü yapacağız? Nasıl çıkacağız ki? Ben de anlayamadım. Ben de bu ikinci defa aynı işim oluyor bu oyunu. Bakacağız becerebileceğim mi? Arkadaşlar burada kamerada gözüm şaşı gibi gözüküyor da. Öyle değil. Kamerada böyle baktığım zaman zaten kameraya şaşı gibi gösteriyor beni. Şöyle. Lan bir çık. <coughs> Arkadaşlar büyük bir ihtimalle oradan giriş yapacağız. Bir dakika. Şöyle dümdüz giriş yap bakalım açılacak mı? Açıldı. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Kemerlerinizi bağlamayın bir dakika. Evet arkadaşlar kemerlerinizi artık bağlayabilirsiniz. Kaldırımdan gidiyoruz.
Şöyle geç gidelim. Arkadaşlar ben daha şimdi yeni yükledim. Bir video çekeyim dedim, aklıma geldi. Çoktandır çekmiyorum. Bir de biz tatile girdik. Bu da tatil sevinciyle. Arkadaşlar bir de benim tavşanın ayağı kırıldı ya. Geçen tavşan almıştım. Kendi kendini bir yerlere sokuşturmuş, ayağını kırılmış. İşte onun için de bir destek için bir abone olup bildirimleri açıp da like atabilirsiniz. Tatilin tam başlangıcında oldu diyeceğim de. Hadi kardeşim, korna yok mu ya? Hadi ilerle. Arkadaşlar ben mi körüm, kornayı mı göremiyorum? Heh. <coughs> Şöyle arkadaşlar bir şeritten gideyim de ortalayamıyorum ki. Şimdi arkadaşlar bir duyurumuzu yapalım. Ay. Ama ben bu... Tövbe tövbe. Ama ben bunun var ya şimdi. Ben bu aracın ağzını sıçarım yani. İyi ki bir şeye bakalım dedim ha. Aa. Annem. <coughs> Hay anasının var ya. Dümdüz gidiyorum arkadaşlar. Şöyle bir duyurumuzu yapalım. At yalanı nokta nokta. Ne oluyor lan? Sağa mı dönecektik? Araba gitti amına koyayım.
Arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz daha iyi videoların gelmesi için. Bu videoyu da daha ben şu an çekiyorum da ben bir videoyu yani yayınlamadan önce bayağı bir efekt bir şeyler falan koyarım herhalde. Hay ben bu aracım var ya. Açıl lan, açılsam açıl. Arkadaşlar bir daha Dream League videosu çekebilirim. Ayrıyeten şey çekebilirim. Drift adını hatırlamıyorum da öyle bir oyun var, onun videosunu çekebilirim. Lan! Hay anasının var ya. Ödüm koptu. <coughs> Arkadaşlar sesi duymanız lazımdı. Ampul yere düştü. Vay anasının var ya. İsteseniz böyle bir şey göremezsiniz. Tüt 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 tüt. Çimen gezisi yapan ben. Ah. Ulan mola yeri nereden bana? Arkadaşlar şimdi doğru yoldan mı gidiyorum? <coughs> Bir çek görüntü. Şöyle içeriye alalım da şunu. Heh, rap ses almayı unuttum. Lan bak bir şey benim moralimi bozma.
Kaya bu ne? Arkadaşlar ben bu oyunu kesinlikle oynamayı bilmiyorum. Aa! Ay. Kesinlikle ben bu oyunu oynamayı bilmiyorum arkadaşlar. Yani %100 iddiasına varım. Arkadan gelen yok. Şimdi çarpışalım mı? Hop drift'i kes dermişim. Adam uçtu gitti hocam. Arkadaşlar sürtünmeyi gördünüz. Bana driftçi Enes derler. Arkadaşlar bir de kanalımın adını değiştirmeyi düşünüyorum. Bana bir şey önerirseniz. Lan bir çek. Arkadaşlar ben sizin için bayağı bir iki oyun böyle düşüneceğim, böyle hangi oyunlar olabilir. Eğlenceli oyunlar. <coughs> Arkadaşlar en iyisi ben en baştan başlayayım. Tekrar oyna. Çok gıcık oldum. Acayip gıcık oldum. Ha, hadi aç. Arkadaşlar full gösterdiği yolu takip edeceğim. Şimdi ben burada ne yapayım? Yolcu alacağım he, unutmuşum.
Hadi bir gir ha. <coughs> Şimdi ne olacak? Buraya park etmeyeceğiz demek ki. Çık çık. Ay şu kulaklığım var ya, küçük oluyorum bu kulaklıktan. Heh. Arkadaşlar sonunda yerimi bulabildim. Ve şöyle rap testten direkt dönüş yapsam. Has. Brust. Kapılar açılsın. Lan. <coughs> Bu ne ya? Öf. Hay yolculukla var ya. İn lan. Kardeşim ben buraları izlemeye üşeniyorum. Geç yok mu lan geç. Bu ne lan? Ha. Geç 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 geç. Atla şuraları. Heh. Başlıyoruz. Kapatıyoruz. Sayın yolcularımız, hareket saati gelmiştir.
Olunmaz. Aa, bu yolculuğu geri geri yapacağım. <coughs> Dur. Açıl susam açılma. Arkadaşlar bana böyle bir laf atan Okçu Enes falan diyen Aras KRS diye bir kanalımız var. Kendisi benim en yakın arkadaşım. Biraz da nokta noktadır. Siz anladınız. En kısa zamanda onu bir kışkırtma videosu çekeceğiz biz ona. Tipine sıçtığımın. Evet. Yolcular epey. Sus lan gevşik. Sen kimsin lan benim yerimde olacaksın? Bir dakika ben şu kulaklığı bir saçımın gerisine takayım. Şöyle çok kötü oldu. Bir dakika şöyle bir. Şöyle devam edelim de yapamıyorum ki. Şöyle. Ah. <coughs> Hadi bakalım. Bak şöyle. Şöyle. Basamıyorum ki. Çok kötü oldu. Ay saçma. Ay saçma sokayım ya. Oyuna odaklanamadım. Belki çıkışı falan da kaçırdık. Arkadaşlar bildiğiniz gibi tatili girişi yaptık. Bu tatille kısacası bayağı video falan yani yaklaşık tatilde 10 video falan gelir yani.
Hazırlıklı olun. Arkadaşlar, yani kaç aydır kanal açık videolar atıyorum ve hala 11 abone var yani yazık, emeklerime yazık arkadaşlar. Birazcık abone olun ya. Benim bir tane arkadaşım var. Çocuğun 10 videosu var. 1000 abonesi var. Hadi arkadaşlar ya destek olun da şu adamı bir geçelim. Ay, çocuğu bir geçelim ya. Hocam yanlış yola girdik. Şuradan girelim, bizi nereye atacak bakalım. Ya boş yapma lan. Bak polis, bir siktir git, belanı arama. Arkadaşlar, ben bu oyuna sinir oldum. Tek kelime. Oynamanızda Ömer Ö, Ö, Ö. O aklıma geldi. Oynamanızı yani kısacası dediğim, oynamanızı önermiyorum. Nokta. Bye bye. Bu arada abone olmayı unutma ha. Olmazsan çıkışa gelirim. Sen anladın.